Arkadaşlar, hepinize merhabalar. Ben Çağlar Hoca. Geçtiğimiz videomuzda can ve may temelinde modal fiillere giriş yapmıştık ve ne hakkında konuşmuştuk? Yetenekler ve olasılıklar hakkında konuşmuştuk. Bununla ilgili 3-4 tane modal fiilimizi işleyip tamamlamıştık. Bugün artık mecburiyet ve tavsiye anlatan modelleri işleyeceğiz. Neler var bunların içerisinde? Tavsiye denince aklımıza ilk gelen should var tabii ki. Neler var bunların içerisinde? Must, have to, supposed to gibi arkadaşlar. Her biri kendi aralarında bir görev paylaşımı yapmış farklı modellerimiz var. Şimdi hemen başlıyoruz arkadaşlar ve tavsiye denince herhangi bir İngilizcecinin aklına gelecek olan ilk kelime, ilk fiil olan should'la başlayacağız. Arkadaşlar, should tavsiyenin direkt olarak temelidir. Nasıl ki can yetenek söz konusu olduğunda bilir kişi, tek kişi olarak karşımıza çıkıyorduysa tavsiye dendiğinde de bizim ilk yönleneceğimiz olay her zaman should olacaktır. Ve ne demişiz? Geniş zamanda bir tavsiye anlatır. Çünkü biliyoruz ki artık biz arkadaşlar modallerin de bir zaman durumu var. Geçmiş zamanda da modaller kullanabiliyoruz. Şimdiki zamanda da kullanabiliyoruz. Hatta gelecekte de kullanabiliyoruz. Sadece should veya da shouldn't dediğimizde bir şeyi yapsak iyi olur ya da yapmasak iyi olur manasında kullanılan bir örnektir. Hemen baktığımızda örneklerimizden bir tanesine you should wear tighter dediğimizde sen daha sıkı giyinsen iyi edersin gibi bir anlam veriyor. Ya da we shouldn't talk rudely. Biz kaba şekilde konuşmasak iyi ederiz anlamına geliyor. Dostlar, benim size tavsiye olarak verdiğim şeyi sizin yapmanız ya da yapmamanız durumunda size herhangi bir ceza veyahut da bir yaptırım olmayacaktır. Should yapısı tavsiyeyi verenle tavsiye alan arasında bir mesafe bırakıyor. Tamam mı arkadaşlar? Ve ben sana tavsiyemi verip geriye çekiliyorum. O noktadan itibaren artık sen canın ister bu tavsiyeyi tutar yaparsın, canın ister yapmazsın. Orası sana kalmış, tamam mı? Ne devletin ne de herhangi bir dini kurumun bir yaptırım gibi bir durumu burada söz konusu değildir arkadaşlar. Peki hemen ikinci şeye baktığımızda if clause'larda da bunu yine tekrardan göreceğiz. Bir if clause durumda devrik yapıda should kullandığımızda aşağıdaki örnekle bu bir if clause anlamı verecek arkadaşlar bize. Örneğe baktığımızda should he arrive early, tell him to wait outside. Eğer o erken varırsa, onun erken varması durumunda dışarıda beklemesini söyleyin gibi bir anlam var.
Şimdi geçmiş videoda arkadaşlar could have done ve might have done kalıplarını görmüştük ve ne demiştik? Geçmişte bunu yapabilme olanağımız varken ya da yeteneğimiz varken yapmadık, değil mi arkadaşlar? Buna benzer bir şekilde karşımıza should have done çıkıyor arkadaşlar. Bu durumda ne var? Yine geçmişte arkadaşlar bizim bir işi yapmamız gerekiyorken, yapmamız bekleniyorken biz bunu yapmadık ya da tam tersi yapmamamız gerekirken yaptık ve artık geçmiş zamanda bu iş kapandı. Bir daha geriye dönebilmek için çok geçtir bizim için. Tamam mı arkadaşlar? Hemen örneğe baktığımızda ilk örneğimize bakınca he should have studied harder but he didn't. Onun daha sıkı, daha fazla ders çalışması gerekiyordu. Böyle bir beklenti, böyle bir tavsiye durumumuz vardı ama çalışmadı ve bakın arkadaşlar simple past tense'de zaten finish'i vurmuşuz. Çalışmadı. O konu artık kapandı bizim için. İkinci örneğimize baktığımızda they shouldn't have left the door open. Now we have to deal with the thief. Bunların kapıyı açık bırakmamaları gerekiyordu. Bırakmamaları gerekirken bıraktılar ve bu adamların evine de bir hırsız girdiği için şimdi de aldık başımıza belayı, hırsızla uğraşmak zorundayız. Anlaştık mı arkadaşlar? Bakın should have done ileriki konularda karşımıza özellikle denemelerde, sınavlarda çokça çıkacak. ÖSYM'de zaten bunu çok seviyor. Mutlaka ve mutlaka bir yerlerde kullanıyor sınav içerisinde. Peki should ve should have done'ın arkadaşlar tablosunu hızlı bir şekilde görelim. Hemen baktığımda geniş zamanda bir modal verb kullandığımda genellikle sonuna fiilin sıfır halini getiriyordum. Yani çekimsiz halini getiriyordum. Olumsuzuna baktığımda shouldn't dediğimde yine arkasına sıfır halini getiriyordum. Şimdi bunu özellikle must ve have to'ya geçtiğimizde konuşacağız arkadaşlar. Olumlusunun tam tersi anlam veren bir tek shouldn't var genellikle, tamam mı? Yani burada şu işi yapmalısın diyorsam burada bu işi yapmamalısın. Yapsan iyi olur, yapmasan iyi olur. Must ve have to ile birlikte arkadaşlar bunlar ciddi bir anlam kaymasına uğrayacaklar. Gelelim should have done kısmına. Arkadaşlar artık biz biliyoruz bir modal verb'ün arkasına have geliyorsa onun da arkasına mutlaka işin fiilin üçüncü hali gelmek zorunda. Yine olumlusuyla olumsuzu birbirleriyle aynı düzlemde gidiyor. Bunu yapman gerekirken yapmadın, bunu yapmaman gerekirken yaptın gibi bir anlam verecek bize. Şimdi gelelim arkadaşlar ought to yapısına. Ought to dediğimiz şeyi çok uzun anlatmama gerek bile yok. Neden? Ought to should'un birebir yaptığı görevi yapıyor arkadaşlar. Yani ought to demek should demek. Should ne demekti? Bu işi yapsan iyi olur manasında kullanılan bir kalıptı. Peki o yüzden hemen açıklamasını açalım buraya arkadaşlar. Geniş zamanda tavsiye anlatır. Az önce vermiş olduğum örneklerde arkadaşlar ne demiştim? You should wear tighter demiştim. Daha sıkı giyinsen iyi edersin demiştim. Ama burada should yerine ought to kullandım.
Hemen alta baktığımda olumsuzu we shouldn't talk rudely demiştim. Şimdi ne diyorum? We ought not to talk rudely dedim arkadaşlar. Aynı anlama geliyor. Peki bunun önemi nedir? ÖSYM ought to'yu çok fazla arkadaşlar kullanmıyor. Yani çünkü insanların aklına tavsiye dendiğinde ne geliyor? Should geliyor, must geliyor genellikle. Peki ought to'yu nerede kullanırlar? Özellikle denemelerde vesairelerde kafa karıştırmak için seçeneklere koyarlar arkadaşlar. Bakın should ile ought to'yu aynı seçenekte görmezsiniz. Çünkü ikisi de Ali, ikisi de Ahmet, tamam mı? Sadece bir tanesinin ifade biçimi farklıdır arkadaşlar. Ama bunu bilmiyorsa eğer öğrenci ought to'yu ıskalamışsa seçeneklerde bunu gördüğünde anlamını bilmediği için hem enerji kaybediyor, hem zaman kaybediyor, hem de yanlış olan seçeneğe gitme ihtimali karşımıza çıkıyor. Şimdi should'un arkadaşlar geçmiş zaman formu should have done olur da ought to'nun olmaz mı? Tabii ki olur arkadaşlar. Ought to bizim karşımıza geçmişte ne şekilde çıkıyor? Ought to have done olarak çıkıyor. Peki should'dan bir farkı var mı? Hayır, sadece ve sadece estetik bir farklılık var. Should have done bize ne anlatıyordu arkadaşlar? Geçmiş zamanda yapılması gerekirken yapılmayan eylemlerden bahsediyordu. Ya da tam tersini anlatıyordu. Ought to have done da bize aynı şeyi anlatacak. Hemen örneklere baktığımda we ought to have gone to the concert earlier dediğimde bizim konsere daha erken gitmiş olmamız gerekiyordu ama gitmedik gibi bir anlam verdi. İkinci örneğe baktığımızda you ought to have bring your homework 2 weeks ago. Senin ödevini 2 hafta önce getirmiş olman gerekiyordu ama getirmedin diyor. Yani should have done ne anlattıysa ought to have done aynısını anlatıyor arkadaşlar. Evet, şimdi şu tablo üzerinden baktığımızda yine klasik normal bir modal verb kullanımı görüyoruz. Nasıl görüyoruz arkadaşlar? Şimdiki zamandaysa modal verb'imiz ought to'nun arkasına fiilin sıfır hali, geçmiş zamandaysa ought to have'in arkasına fiilin verb 3'ü. Dikkat etmemiz gereken bizim için önemli sıkıntı yaratabilecek küçük bir detay var. O da hemen şurası arkadaşlar. Bunun olumsuzunda bakın dikkat edin. Bunun bir de kendinden bir to'su olduğu için şu hataya genellikle gidebiliyor. Ought to not denilebiliyor. Bunun olumsuzu arkadaşlar ought not to olacak ya da ought not to have. Bakın arkadaşlar özellikle şunu çok karşıma çıkıyor. Haven't diyorlar. Üçüncü fiilin üçüncü hallerinde haven't diyorlar. Böyle bir yapı yok arkadaşlar. Bizim buradaki ana karakterimiz, başrolümüz modal verb'ümüzdür. Biz bunu geçmiş zamana çekeriz. Biz bunu olumsuza çekeriz. Buradaki have sadece bir perfect anlam katıyor. Yani bunlarla lütfen uğraşmayın. Bunları kurcalamayın. Tamam, bu uyarıyı da yapıp devam edelim.
Şimdi geldik must'a. Must arkadaşlar birazcık ortalarda bir yerlerde gezinmeyi seviyor. Yani should'tan da alıyor, tavsiyeden de birazcık kendine katıyor, mecburiyetten de birazcık kendine katıyor. Must'ı ilk etapta tanımamız gerektiğinde kuralları ve yasaklamaları anlatıyor. Özellikle şuradaki olumsuz hali direkt olarak bir yasaklama anlamı veriyor bize sevgili arkadaşlar. Tamam mı? Örneğe baktığımızda we must wear uniform at school. Biz okulda üniforma giymeliyiz. Tamam mı? Ya da we mustn't eat during fasting. Biz oruç tutarken yemek yememeliyiz. Bak bunların ikisi de birer kuraldır. Peki <clears throat> başka ne anlatıyor? Ne demiştim? Should'tan da biraz kendisini alıyor değil mi arkadaşlar? Should ne anlatıyordu? Tavsiye. O halde must yapısı da bize arkadaşlar güçlü bir tavsiye anlatmada kullanılıyor. Yani you must try this pizza dediğim zaman ya bu pizzayı mutlaka denemelisin anlamına geliyor arkadaşlar. Ya da must'ın üçüncü ve önemli bir özelliği de bir tahmin durumu arkadaşlar. Bir çıkarım yapmada kullandığımız bir şey. Hani biz Türkçe'de şey diyoruz ya, ya siz Ahmet Bey olmalısınız, siz Ahmet Bey olsanız gerek diyoruz ya arkadaşlar. İşte bu yapı aynen İngilizce'de de karşımıza çıktı. Hemen örneğe baktığımızda beni birisi telefondan aramış, numarasını görmemişiz ve ben bir tahmin yürütüyorum. Diyorum ki the caller must be my boss. Ya herhalde şu arayan kişi benim patronum olsa gerek. Tamam arkadaşlar. Must'ın demek ki bu özelliği de bu görevi de varmış. O halde gelelim must'ın da geçmiş zaman perfect formuna must have done. Şimdi should have done bize ne anlattı arkadaşlar? Should have done bize bir şey yapmamız gerekirken yapılmayan eylemleri anlatıyor. Must have done da geçmişte yapmak zorundayken yapılmayan eylemleri anlatmada kullanılıyor. Yani should have done'la neredeyse aynı görevi görüyor. Birisi biraz daha kural, birisi biraz daha tavsiye anlatıyor. Hemen baktığımda Clara must have come so far. Clara'nın şu ana kadar gelmiş olması gerekiyordu ama gelmedi değil mi arkadaşlar? Peki geçmişe yönelik bir tahmin anlatma durumu var mı? Tabii ki de var arkadaşlar. Az önceki örneğimizde biz görmüştük değil mi? Bir tahmin, bir çıkarım anlatıyordu. Burada da geçmişe yönelik bir çıkarım anlatma görevi var. Örneğimize baktığımızda I am not sure but Adam must have broken the window. Ya tam emin değilim ama bence pencereyi Adam kırmış olsa gerek. Bir tahmin, bir çıkarımda bulunmuş oldum arkadaşlar.
Evet, hemen yine hatırlıyoruz. Yine klasik bir durum var arkadaşlar. Must ve mustn't. Buradaki arkadaşlar bizim için önemli olan yapı mustn't'tır. Neden? Çünkü biraz sonra have to'ları, has to'ları gördüğümüzde bir mecburiyet durumu anlattığımızda onların da olumsuzunu mustn't anlatabiliyor arkadaşlar. Yani must bu an itibariyle, özellikle mustn't bağlamında konuşuyorum, kendisinden önceki should'u ve kendisinden sonraki have to ve has to'nun olumsuzlarını da yükleniyor artık bir anlamda, tamam mı? Hemen baktığımızda yine must have'in arkasına fiilin üçüncü halini kullandım. Yine olumsuz hali mustn't have'in arkasına fiilin üçüncü halini kullanmış oldum arkadaşlar. Devam ediyoruz. Evet, karşımıza geldi. Have to, has to. İşte have to, has to birazcık çarşıyı karıştırmayı seviyor arkadaşlar. Neden? Çünkü biz kuralları hep must'la kuruyorduk, değil mi? Yasaklamaları mustn't'la yapıyorduk. Ama have to, has to must'tan çok daha sert bir ifadedir arkadaşlar. Yani mustn't'da belki bir ceza olmayabilir. Yani sen üniforma giymek zorundasın okulda dediğimizde bir cezası olmayabilir. Ama kural mı? Kural, değil mi? Ama have to ve has to da sevgili arkadaşlar bize dışarıdan kaynaklı bir mecburiyet anlatma durumu vardır. Bu nasıl bir mecburiyettir? Eğer ki bu işi yapmazsan bunun bir sorumluluğu, bir yaptırımı, bir cezası olacaktır. Bu bir devlet kuralı olabilir, bu bir dini kural olabilir, bu bir sağlık durumu olabilir arkadaşlar. Ya da bu benim kendi kendime koyduğum kişisel bir kural olabilir. Sen bana bu şekilde davranırsan ben sana bunu şu şekilde ödetirim gibi bir durum vardır. Tamam mı? Örneğimize baktığımızda he is diabetic. O şeker hastası, diyabettir, diyabetiktir. He has to take insulin. Yani insülin almaya mecbur. Almazsa ne olur? Almazsa Allah muhafaza vefat edebilir, ölebilir, krize girebilir, değil mi? Bu bir sağlık durumudur. Hemen ikinci örneğe baktığımızda I have to get 50 points to pass the class. Sınıfı geçmek için 50 puan almaya mecburum. 49 olursa ne olur? Sınıfı geçemem. Tamam mı? Yani burada artık dışarıdan kaynaklı bir zorunluluk var. Ben sana böyle bir cümle kurduğumda tıpkı should'daki gibi geriye çekilip ne yaparsan yap diyemiyorum. Çünkü bu baskıcı bir yapıdır arkadaşlar. Tamam mı? Baktığımızda işte geldik önemli noktaya. Az önce mustn't'a vurgu yapmıştım, değil mi? Şimdi dostlar, birinci kısımda dışarıdan kaynaklı bir mecburiyet anlatır demiştim, değil mi? Yani sen bu işi yapmak zorundasın, yapmazsan böyle böyle bir sonucu var demiştim.
Bunun arkadaşlar yapmamalısın, yapmamaya mecbursun, yaparsan böyle böyle bir sonucu var durumunu biz mustn't'la veriyoruz arkadaşlar. Sadece ve sadece mustn't'la verebiliyoruz. Örnek veriyorum arkadaşlar. Aynı örneği biraz saçma olacak belki ama tersini vereceğim. He is diabetic, he has to take insulin. O diyabet hastası, insülin almaya mecburdur. İnsülin almamaya mecburdur diye düşünelim. Ya da ne bileyim, aynı örnekten mantıklı bir şey söyleyelim. O şeker hastası ve şekerli yiyecek içecek tüketmemeye mecburdur. Tüketirse ölür. Onu nasıl ifade ediyorum? He is diabetic. He mustn't eat sweet things, foods falan vesaire. Yememeye mecburdur. Tamam mı? Lütfen buna çok dikkat edin. Peki bunun olumsuzu olan don't ve doesn't have to yapısı ne anlatacak o zaman arkadaşlar? Don't ve doesn't have to yapısı olumlu cümlenin direkt olarak karşısını anlatıyor. Burada seni ne kadar zorluyorsam, seni nasıl mecbur bırakıyorsam bu işi yapmaya, burada da seni o kadar serbest bırakıyorum. Sana diyorum ki bunu yapmak zorunda değilsin. Mesela you don't have to go to work on Sundays. Sen pazarları işe gitmeye mecbur değilsin. E hocam ben gitmek istiyorum diyorsan olur. Tamam, gidebilirsin, hiç problem değil. Ama gitmeye mecbur değilsin. Ama pazartesi günü işe gitmeye mecbursun, değil mi? Yani birinci kısımda olumlu da sert bir mecburiyet, zorunluluk. İkinci kısımdaysa canın isterse yaparsın, canın isterse yapmazsın serbestisi veriyorum ben size. Peki, şimdi arkadaşlar hem must'ın hem have to, has to'nun olumlu formlarının geçmiş zaman versiyonudur sevgili dostlar. Genellikle should'un da geçmiş zaman formu olarak kullanılabiliyor. Had to yapısını göreceğiz. Had to, must ve have to'nun geçmiş zaman formu. I must go dediğimde benim şu anda gitmem gerekiyor. I have to go dediğimde benim şu anda gitmeye mecburum. Ben şu anda gitmeye mecburum diyordum. Peki ben bunu geçmiş zamanda bir yerde mecburiyet anlatmak istiyorsam neyle kuracağım? Had to ile kuracağım. Örneğime baktığımda they had to close everywhere due to the pandemic. Hatırlayın, Allah bir daha yaşatmasın o günleri. Pandemide arkadaşlar bütün her yer kapanmak zorunda kaldı, değil mi? Yani bu devlet kuralıydı. Bilmem ne bilmem ne, yaklaşamıyorduk birbirimize. Bu bir kuraldı. Ama şimdi pandemi geçti ve bizim artık öyle bir mecburiyetimiz, zorunluluğumuz yok, değil mi? Geçmişte pandemi zamanında pandemiden dolayı her yeri kapatmaya mecbur kaldılar anlamına geliyor bu cümle. İkinci örneğe bakalım.
<coughs> He was talking wrong and I had to interrupt her. O yanlış konuşuyordu ve ben onu bölmeye mecburdum. Bölmek zorunda kaldım ve bu işi yaptım ya da yapmadım bilmiyorum. Ama geçmişte o anda benim böyle bir mecburiyetim vardı. Hemen hızlıca arkadaşlar have to, has to ve had to'yu gösteren tabloya bir göz atalım. Burada dikkat etmemizi istediğimiz olay nedir? I, you, we, they, Ali, Ayşe gibi çoğul öznelerde biz ne kullanıyoruz? Have to kullanıyoruz. Olumsuzunda ne kullanıyorduk? Don't have to kullanacaktık arkadaşlar. Söz konusu he, she, it veyahut da tekil bir kişi, Ali ise Ayşe ise tek başına arkadaşlar has to ya da doesn't have to kullanıyorduk. Ve her iki durumda da arkadaşlar bunun arkasına fiilimizin sıfır hali gelecekti. Had to'da böyle bir ayrımımız yok. Bütün öznelerimiz için arkadaşlar ne yapıyoruz? Had to ile birlikte fiilin ikinci, sıfırıncı halini kullanıyoruz. Olumsuza baktığımızda had to didn't have to'ya dönüşüyordu ve onun da arkasına yine fiilimizin sıfırıncı hali geliyordu. Evet, gelelim arkadaşlar be supposed to ya da am is are supposed to, was were supposed to da olabilir. Her zaman da kurgulanabilen bir yapıdır. Supposed to'yu arkadaşlar anlayabilmemiz bizim için önemlidir. Supposed to should'dan da, must'tan da, have to'dan da kendine bir şeyler alıp katan bir kalıptır. Tamam mı? Yani burada duruma göre tavsiye olabilir. Burada duruma göre mecburiyet olabilir. Duruma göre bir kural olabilir. Ama bütün bunların ortak özelliği supposed to yapısında bir programa bağlı bir beklenti veya zorunluluk var. Tamam mı arkadaşlar? Yani bir öğrencinin, hala okul okuyan bir öğrencinin saat 8'de okulda olması beklenir, değil mi? Bu supposed to ile ifade edilebilen bir durumdur. Kendi içerisinde bir mecburiyet, bir must ve have to da içeriyordur, değil mi arkadaşlar? Ya da benim günlük bir yürüyüş rutinim olsun ve benim bir saat içerisinde yürüyüşe çıkmam gerekiyor. I am supposed to walk dediğimde buna mecbur muyum? Değilim. Bu bir plan program durumudur ama içerisinde biraz da should barındırır. Mecbur değilim ama bir tavsiyedir. Ya yapsam iyi gelir gibi bir anlam veriyor. Demek ki plan programa bağlı bir zorunluluk ve beklenti durumu varsa supposed to kalıbı kullanılabiliyor arkadaşlar. Örneğimize baktığımızda I have a meeting tomorrow. Benim yarın bir toplantım var. I am supposed to be there at 13. Benim saat 13'te orada olmam gerekir. Orada olmam bekleniyor arkadaşlar. Ve bakın bunu size kimse hatırlatmayacaktır. Tamam mı? Çünkü plan program konulmuştur. Sizlere ilan edilmiştir ve senin orada olman gerekiyor. Tamam mı arkadaşlar? Ya da bir örneğe bakalım. Başka bir örnek.
When I was a teacher, ben öğretmendim. Öğretmenken I was supposed to lecture 8 hours a day. Saat, özür dilerim, 8 saat günde benim ders anlatmam gerekiyordu, bekleniyordu. Böyle programlanmıştı. Bir schedule durumu vardı. Tamam mı arkadaşlar? Bunu da lütfen iyi bir şekilde anlayınız. Peki, be to yapısı yani am is are to ya da was were to yapılarına baktığımızda arkadaşlar am is are supposed to'nun birebir aynısıdır. Eş anlamlısıdır. Aynı şeyi anlatır sevgili dostlar. Aralarında hiçbir fark yoktur. Tamam mı? Yani ne diyoruz yine? Tüm zamanlarda bir programa bağlı zorunluluk ve beklenti anlatıyor yine. Aynı supposed to kalıbının ifade ettiği gibi. Hemen baktığımda örneğime deadline is on May the 4th. Yani son teslim tarihi Mayıs'ın 4'ünde. You are to finish this project by next week. Senin bu projeyi gelecek haftaya kadar bitirmen bekleniyor. Bitirmen gerekiyor ya da bitirmeye mecbursun, değil mi? Hemen baktığımızda they were to follow. Onların takip etmeleri gerekiyor. Neyi? İş kurallarını ama yapmadılar. Takip etmeleri gerekiyordu ama takip etmediler. So we terminated their contracts. O yüzden biz de onların sözleşmelerini iptal ettik. Bunu da son bir kez tabloda görüp bu videomuzun da sonuna gelelim arkadaşlar. Şimdi bakın, be supposed to içinde, sadece be to içinde arkadaşlar normal am is are'a göre be'yi nasıl çekimliyorsak öyle kuruyoruz. Tek tek söyleyelim. I am supposed to ya da I am to. You, we, they, Ali and Ayşe are supposed to ya da yine bunlar you, we, they are to. He, she, it is supposed to ya da he, she, it ya da Ali is to şeklinde bunları kullanıyoruz arkadaşlar. Bir videomuzun daha sonuna geldik. Umarım arkadaşlar sizlere birazcık yardımcı olabilmişimdir. Lütfen takip, beğenilerle ve yorumlarla bize destek olmayı unutmayınız. İyi çalışmalar diliyorum. Sonraki videomuzda görüşmek dileğiyle.